Merhaba değerli dostlar. Öfke Kontrol Rehberi 5. bölüm 15 dakikalık okumumuza devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde devam edelim inşallah. Stresi yanlış kontrol etme. Herhangi bir iş, mutsuz ilişki ve sevilen bir insanın ölümü sebebiyle yaşanan bir stres daralmışlık hissinin çıtasını düşürür. Stresiniz bu çıtayı zorladığı zaman öfkeniz doğal bir tepki olarak ortaya çıkar. Bunlardan daha ağır durumlarda öfke kronik bir hale geldiğinde ve düzgün bir şekilde kontrol edilmediğinde öfkenizin dışa vurması sık sık karşılaştığınız bir şey olur ve daralmışlık hissiniz ile başa çıkmak için başvurduğunuz bir alışkanlığa dönüşür. Duygularınızı ifade etmenin doğru bir şey olmadığını öğrenmeniz. Bazı aileler belirli duyguların başkaları karşısında gösterilmesini doğru bulmazlar. Bu da çocuklara bazı duygular hissettirmemeleri ve onları göstermemeleri gerektiğini öğretir. Duygular hayatın doğal ve gerekli bir parçası olduğu için bu tür bir eğitim oldukça zararlı olabilir. Olumsuz duyguları bastırmak sağlıklı bir duygu kontrol yöntemi sağlamaz. Aksine her şey içinizde kalır, bu da ileride yaşanacak kaçınılmaz bir patlamayı hazırlayarak bir baskı ortamı oluşturur. Düşük özgüven. Düşük özgüvenli insanlar olayları kendilerine, hedeflerine ve ihtiyaçlarına bir tehdit olarak yorumlamaya meyillidirler. Basit, mantıklı bir talep bile çıkmadan önce faturaları yanına almayı unutma cümlesi bir saldırı olarak yorumlanabilir. Düşük özgüvenli insanlar iletişim kurdukları insanların kişiliklerine, yeteneklerine veya bütünlüklerine zarar vereceklerini düşünmeye meyilli oldukları için her gün yapılan herhangi bir yorumu tehdit edici bir tavır olarak yorumlayabilirler. Düşük engellenme toleransı. Herkes hayatının belirli bir zaman diliminde düşük engellenme toleransını yaşamıştır. Bazıları için bu düşük tolerans kalıcıdır ve herhangi bir hayal kırıklığına katlanamazlar. Ekstra ve ekstra hissettikleri baskılanmaya verdikleri tepki ise öfke patlamalarıdır. Hassas duyguları gizleme. Bazı duygular aşırı hassastır veya ifade etmek için sizi çok baskılar ve bir savunma duygusu için öfkeniz tarafından gölgelenir. Bu tür durumlarda acı, mutsuzluk, yalnızlık veya sızı gibi hassas ilkel duygular öfke tarafından bastırılır. Böyle bir duygu engellenmesi kısa vadede etkili olabilir. Çünkü onları yaralamaktan korur ve enerjilerini hakları için kullanmalarını sağlar. Ama öfke eğer merkez odağınıza gelirse derinde yatan diğer meseleleri gölgeler, onları görmemizi sağlayan şeyleri karanlıkta bırakır.
Dediğim dedik kişilikler. Dediğim dedik kişilikleri olan insanlar olayların nasıl olması veya nasıl olmaması gerektiği konusunda fikirler üretirler. Bir lider olarak diğerlerinin kendi kararlarına boyun eğmesini beklerler. Ortaya attıkları herhangi bir meselede tek söz sahibi olmak isterler ve genelde diğer insanların fikirlerine hoşgörü ile yaklaşmazlar. Bu tür insanların öfkeyi nasıl yaşadıklarını gözlemlemek basittir. Neredeyse onların isteklerine karşı gelen her şey onları öfkelendirir. Düşünmeden hareket etme yapısı. Düşünmeden hareket eden insanlar duygusal tepkisellik ve zayıf karar verme özelliklerinden oluşurlar. Mottoları önce yap sonra sordur. Görüşülebileceği gibi öfke de önce yap sonra sor duygusudur. Öfke ve düşünmeden hareket etme birleştiğinde öfke patlamalarının, gerginliklerin ve ilişkilere verilen uzun vadeli zararların olasılığı artmaktadır. Mükemmelliyetçilik. Batı kültüründe mükemmel olmak için bir ödül olarak algılanır ve bir sürü önemli başarı getirir. Fakat bazıları için bu algı gerçekçi olmayan yüksek standartlarla ve tahammülsüzlük ile kirlenmiş olmak anlamına gelir. Herhangi bir başarısızlık kabul edilemez. Sizi geriye götüren herhangi bir adım gerçek veya olumsuz algılanmış olan kaygıyı ve öfkeyi tetikler. Hiçbir şey yeteri kadar iyi değildir. Oluşturduğunuz o inatçı memnuniyetsizlik ve eleştirisel bakışı açısından oluşturduğu zehirli bileşim sorunlu bir öfkeye neden olur. Soru: Eğer öfkem sayesinde istediğim şeyi elde edebiliyorsam o zaman bu sağlıklı bir öfke midir? Çoğu zaman hayır. Emrivaki öfke sağlıklı bir öfke olarak değerlendirilemez. Çünkü daha büyük sorunlara neden olur. İnsanlar öfkelerini manipülatif bir şekilde kullandıklarında ilişkilerine gereksiz bir zarar verirler. Aynı zamanda kendilerini de çok zor kontrol ederler. Acı ve acı çekme. Eğer iki tane hayvan yara alırsa ve eğer birbirine yakınlarsa hemen kavga etmeye başlarlar. Bu davranış çok yaygın bir tavırdır ve birçok türde gözlemlenebilir. Çünkü acı agresiflik ilişkisinin belki de öğrenilmediği, yani içgüdüsel olduğu düşünülür. İstenmeyen bir uyarıcının tetiklenmesi insanlardaki agresif eğilimleri yükseltir. Bu uyarıcı bir koku, yüksek oda sıcaklığı, sigara dumanı, rahatsız edici görüntüler, başkalarıyla kurulan nahoş ilişkiler, korku, depresyon ve genel bir rahatsızlık hissi olabilir. Öfke biçimleri. İnsanlar öfkelerini öfke biçimleri olarak bilinen öfke ifadesi şekilleri etrafında göstermeye meyillidirler. Alıştıkları Üzere öfkeli insanlar işlevsiz, fiziksel ve sözsel tacizi içeren ateşli tartışma, yersiz bir agresifsizlik, bastırılmış duygu ve diğer olumsuz tavırlar çevresinde gelişen öfke biçimleri kullanırlar. Eğer öfkeli insanlar zaman zaman tanıma ve karşılıklı iletişim kurma gibi kullanabilecekleri öfke ifadelerini çok az kullanırlarsa problem yaşarlar. Her ne kadar insanlar hayatlarında değişik zamanlarda her bir biçimi kullansa da bu öfke biçimlerinden bir tanesi diğerlerine göre çok daha baskın olabilir. Öfke biçimlerinin kaynağı çevresel deneyimlerin ve genetik etkilerin bir karışımından oluşur. Kişilerin belirli bir yapısal özellikler ve biçimlerden bazıları daha fazla ön plana çıkarır. Aynı zamanda bu tür ifade biçimlerinin deneyime dayanarak öğrenilmesi özellikle çocuklukta yaşanan olaylara dayanır ve öfke biçimlerinin şekillenmesinde büyük rol oynar. Kültürel ve sosyal faktörlerinde rolü büyüktür. Agresiflik. Agresif ifade biçimi öfkeli insan imgesiyle örtüşür. Agresifler için öfke somut bir hal almıştır veya öfkeniz serbest bırakılmıştır. Bu ayağınızı bir yere vurduğunuzda küfür etmekten hiddetlenip duvara vurmaya, bağırmaya, belki de bir şeyi kırmaya kadar uzanabilir. Düşünmeye veya sakinleşmeye zaman bırakmadan agresif insanlar oldukça tepkilidirler ve aşırı bir şekilde tepki üretirler. Eğer uğradığınız bir hakaret veya basit bir hayal kırıklığı sizi hiddetlendiriyorsa o zaman öfke biçiminiz agresifliktir. Agresif öfke biçimine sahip olan insanlar düşünmeden ve kendilerini kontrol etmeden öfkeli duygularını dile getirirler. Olayın yaşandığı anda herhangi bir merhamet hissetmezler. Herkes ve her şey hedef olabilir. Agresif insanlar genelde kendilerini duygular tarafından ele geçirilmiş olarak tanımlarlar ki bu da davranışlarını kontrol edememelerinden kaynaklanır. Davranışlarından ötürü suçluluk veya pişmanlık hissedebilirler ve değişeceklerine söz verirler. Fakat bunu yapmaları agresif olmalarını fark etmelerinden çok daha zordur. Bunlara ek olarak böyle insanlar öfkelerinin diğer insanları kontrol etmekte veya istediklerini elde etmekte hızlı ve etkili bir yol olduğunu öğrenmişlerdir. Sonuç olarak da agresifliklerini genelde ödüllendirilme olarak algılarlar.
Agresif davranışlar genelde çocuklukta öğrenilir ve geliştirilir. Örneğin küçük bir çocuk ağlayarak istediği şekeri oyuncağı alabileceğini ve dikkati çekebileceğini öğrenir. Güç ve kontrol isteği agresif öfke biçimi olan insanların temel kaygısıdır. Şaşırtıcı bir şekilde bu insanlar başkalarının öfkelerini belli etmedikleri sürece kendilerini güvensiz ve güçsüz hissederler. Agresif insanlar özellikle gençliklerinde fark ettiklerinden de fazla acı çekerler. İnsanlar onlardan daha fazla uzaklaştıkça onlar da daha fazla yalnızlaşırlar. Bu da onların daha saldırgan olmalarına sebep olur. Pasif agresif. Pasif agresif öfke biçimi yüzeysel bir hoşluk ve dolaylı bir öfke aktarımının bileşimi olarak tanımlanabilir. Eğer öfkenizi göstermek için dolaylı saldırılar ve imalarda bulunuyor ama karşınızdaki şeyle doğrudan yüzleşmekten kaçınıyorsanız bu sizin öfke biçiminizi tanımlar. Pasif agresif insanlar belki öfkelerini kabul edemezler veya etmek istemezler ama etrafındaki insanlar bu öfkenin varlığından emindir. Onlar alay edilmenin, kapı çarpmalarının, suçlulukların ve surat asmalarının efendileridir. Pasif agresif öfke aslında anlaşılmaz en güç öfke biçimi olabilir. Çünkü hem çok karmaşıktır hem de öfke duygularını reddederler. Bir bilgi. Pasif agresif davranış ilk olarak 2. Dünya Savaşı'nda Colonel William Menninger tarafından geliştirilmiş. Menninger askerlerin komutanlarına ne karşı koyan ne de onları tam anlamıyla dinleyen bir tavır sergilediklerini söylemiştir. Bunun yerine askerler imalı bir karşı çıkışta bulunarak surat asmış, inatlaşmış, işleri ağırdan almış, yetersiz olduklarını söylemiş ve pasif direniş göstermişlerdir. Bu pasif özellikler ilk olarak çocukluk ve daha sonra rutin ordu stresi olarak nitelendirilmiştir. Bazı durumlarda pasif agresif insanlar uzun bir zaman dilimi içerisinde duygularını gizlerler ve sonra birden bağırmaya, çığlık atmaya, tehdit etmeye, eşyaları fırlatmaya, duvarları yumruklamaya ve hatta en uç örneklerle karşısındakilere fiziksel olarak zarar vermeye başlarlar. Diğer durumlarda ise öfkelerini yanlış zamanda yanlış yerde alan, daha güçsüz ve daha güvensiz bir hedefe yönlendirirler. Çekingen. Çekingen öfke biçimi her şey yolundaymış gibi davranan ama aslında içinde fırtınalar kopan insanın sahip olduğu öfke biçimidir. Bastırılmış ve engellenmiş öfkeyle eş anlamlıdır. Öfkenizi bastırmak, duygularınızı kasıtlı bir biçimde itiyor veya görmezden geliyorsanız öfkenizi engelleyerek onu tamamen inkar ediyorsunuz. Kendiniz bile onu kabul etmiyorsunuz.
Çekingen öfke biçimine sahip olan insanlar, öfkenin kötü ve kurtulmaları gereken bir şey olduğunu öğrenmiş insanlardır. Yani böylece öfke içselleştirilmiş veya kilitlenmiş olur. Öfkenin kendisiyle yüzleşmekten çekindikleri için hiçbir şey çözümlenmez. Bunun yerine derinlerinde gömdükleri öfke patlama noktasına gelene kadar kilitli kalırlar. Bu durumda çekingen insanlar en küçük ve önemsiz durumlarda patlayabilirler. Öfkeden kaçınmak bir şeyin sizi içten içe yediği hissini uyandırır. Bazı durumlarda öfke kendini baş ağrısı ve yorgunluk gibi fiziksel belirtilerde kapalı bir şekilde gösterir. Diğer durumlarda çekingen insanlar öfkelerini kendilerine psikolojik bir düzlemde yönlendirirler ve sürekli depresyonda olurlar. Öfkeli oldukları bilinmez ama değersiz, başarısız, utanç dolu bir kaybeden ve hayatlarındaki bütün sorunların kaynağının yine kendileri olduklarını bilirler. Kendilerini madde ve alkol kullanımına, utanç verici davranışlara, bulunma ve bu depresyonları kendilerini unutturacak her şeye verirler. Kararlılık. Öfkenizi kararlı bir biçimde ifade ettiğiniz öfke şekli sağlıklı bir öfke olarak nitelendirilir. Bu öfke biçimi tam olarak sahip olmak isteyeceğiniz şeydir. Kararlı bireyler duygularını konuşmak, ilişkileri değiştirmeye yönelik ilişkiler kurmak ve sorunları çözmek için yapıcı adımlar atmak konusunda isteklidirler ve bunu yapabilirler. Ortamdan hemen kaçmazlar veya duygularını hemen içlerine atmazlar. Bunun yerine mantıklı bir ergüman geliştirip öfkelerine neden olan insana kendi duygularını doğrudan açarlar. Başka bir yol olarak da kendi duygularını kabul ederler. Ve bu enerjiyi hayatlarında pozitif değişimler yapmak için kullanırlar. Önemli olan şey doğru hamleleri akıllıca seçmek, karşınızdakine saygı duymak ve iletişim becerilerini sağlam tutmaktır diyoruz. Ve burada 15 dakikalık okumamızı bitiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüz öfkenin tehlikeleri olarak devam edecek. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanala abone olup nokta dahi olsa yorum atmanız, beğeni yapmanız ve bu tarz içerikleri beğenen eş dost arkadaşlarınıza bizi tavsiye etmeniz bizler için çok büyük bir motive kaynağı olacaktır. Teşekkürler.